Bitti.
Şimdilik. Yarın başka bir yerde yeniden başlayacağım.
Ve böyle sürüp gidecek öyle mi?
Böyle sürüp gitmemesi için uğraşmıyor muyuz? Çok yorulduk. Bugün dinlenelim. Bu kadarını hak ettik. Kolay gelsin.
Ee, sen ne yapacaksın?
Uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Öyle aylaklık edeceğim, boş boş gezeceğim sen.
Bilmem. Ben de vitrin yalamaya giderim herhalde.
O ne demek?
Hani böyle birbirinden güzel çantalar, ayakkabılar, elbiseler görürsün. Ama almaya paran yetmez. Vitrin camını yalarsın. Böyle.
Arkadaşa bir bilet lütfen. Teşekkürler.
Seni Semra ile tanıştırayım.
Merhaba.
Bu da Tabiat Ana.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Vay.
Cemil, çiğ köfte yapalım, yer misin?
O da sorulur mu?
Sen de yer misin?
Olur. Gel. Merhaba arkadaş. Oldu. Annem bulacaktım Tabiat Hanım.
Semra mı bu? Kocaman kızı.
Ne demek sen? Emeğin fotoğrafı ne demek?
Nereden duydun?
Sen konuşuyordun o adamlarla. Buradakiler pek hoşnut değilsin. Bu adam ne konuşur işçilerle, hizmetçilerle diyorlar.
Sen ne diyorsun?
Ben merak ediyorum sadece.
Neyi?
Neler konuştuğunu. Arkadaş.
Neredeymiş kızım baba? Neredeymiş? C e, buradaymış. Ha, neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Neredeymiş babacık? C E. Oh. Oh. Hani oyuncak babacığım? Oh. Oh. Berrin?
Ben geldim.
Kızımın annesi mi gelmiş? Annesi mi gelmiş kızımın? Oh, hadi gidelim anneye, gel bakalım. Gel bakalım anneye gidelim. Hoppacık. Hoppacık, hoppacık gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Annem Bursa'dan döndü.
Öyle mi?
Hı hı. Senin neyin var? Yorgun musun? Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Yorgunum sadece. Ben çantamı bırakayım.
Kim varmış? Bak. Babası varmış. Hmm. Oo, kapı çaldı. Ben geliyorum.
Merhaba Karolin.
Gelin siz içeri.
Ne haber Mustafa? Bak sana kimi getirdim. Melike, sana sözünü ettiğim bakçı kız. Ha? Hadi görüşün, tanışın, anlaşın inşallah.
Senin adın ne?
Melike.
Melike. Benim adım Caroline. Sen benim oğluma bakacak. Adı Mustafa. Sen daha önce bu işi yaptı?
Yaptım Karolin abla.
Sen ne kadar para istiyor?
Haftalık elli lira.
Çok.
Olur mu abla? Etraftakilere sor bak, yetmiş beş liradan aşağı bakıcı yok. Benim bu sıra biraz elim sıkışık da.
Çok ucuz.
Peki. Tamam. Şimdi sen Mustafa ile tanış. Bakalım seni sevecek.
Pislik içinde ayol. Her taraf toz içinde. Pis karı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.